Evzuri ile hymn şey diye bismillahirrahmanirrahim elem ne şerahleke sadrak ve vadani hanike bizrak ellezi en kaza zahrak ve rafani aleke zikrak fe inneme ali usri yusra inneme ali usri yusra fe iza feravte fensab ve ile rabbike fergab Bismillahirrahmanirrahim. İnne anzelnahu fi leylati l-kadr. Ve ma edrake meale leylatul kadr? Leyletul kadri, kadri hayrun min elfi şeyhrin. ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Selamun yehatu matla'i l-fecr. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ve hadallahu samedin. Lem yelid ve lem yulid ve lem yekullehu kibüven ve ahadın. Sadakallahu lezim. Subhani rabbike rabbil izzeti amma yisifun ve selamun alel murselinim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna vekfi mervezenim. Verham mevteni abi hürmetiyle. Fatiha.